YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google TV film izleme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte Google TV'den izlemek istediğiniz filmleri ve programları arayın. Filmin açılması gerekecektir. Yani burada aslında direkt olarak kendiniz filmin başlatılmasını sağlayabilirsiniz. Film izlerken tabii ki dediğimiz gibi burada istediğiniz bir filmi aratıyorsunuz. İşte Google TV'de bulunan bu programda olabilir ya da başka bir izlenecek şey. Bu şekilde filmin işte burada basıp ne diyelim açılmasını bekliyorsunuz ve istediğiniz gibi filmi izleyebilirsiniz de burada filmle ilgili tüm ayarlamaları da kendiniz gerçekleştirebileceksiniz. Özellikle filmin hızı konusunda. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.